Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü gelişmelerle karşınızdayız. ABD'nin Kaliforniya eyaletinde yerleşim yerine maalesef bir uçağın düştüğü açıklandı. Yapılan açıklamada uçak düştükten sonra alev aldığı, bölgedeki elektrik hatlarının koptuğu, 600'den fazla evin elektriksiz kaldığı, çok sayıda evin de hasar gördüğü ifade edildi. ABD'nin Kaliforniya eyaletine bağlı San Diego'daki El Cajon bölgesinde bir uçağın yerleşim alanına düştüğü açıklandı. Uçak alev alırken elektrik hatlarının koptuğu ifade edildi. Olay yerine polis, kurtarma ve itfaiye ekibinin sevk edildiği açıklandı. Uçakta 8 kişinin bulunduğu açıklanırken yapılan açıklamalarda itfaiye ekiplerinin kaza mahallinde hayatta kalan kimsenin bulunmadığı, mürettebatın 8 kişinin hayatını kaybettiği açıklanmış durumda. Olayda en az 10 tane ev hasar görürken elektrik dağıtım şirketine göre 600'den fazla ev elektriksiz kaldığı açıklandı. Kazanın nedenine yönelik soruşturmanın da başlatıldığı açıklanmış durumda. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.